Baby.
Her şey dünyaya ait, ben ona aidim. Dön, sen ne dersen de tamam.
Fenomenoloji geldi yeniden. Hoş geldin. Teşekkür ederim bana taşınma hediyesi. Şimdi yayında oldum arkadaşlar. Asa gelirse biz Asa gelirse biz Aynur'a diyoruz ki doğru kim kustu kız dışarıda.
Kusarım. Ve yine biri balgamını attı.
Biz Aynur'a diyoruz ki asa gelirse doğruluk mu cesaret mi? O bizim seçtiğimiz görevlerden birini veya söylediğimiz bir şeyden birini şey yapıyor.
Hı. Tamam. Tamam.
Öpücük gelirse ben doğruluk mu cesaret mi söylüyorum. Sana da ut gelirse, tamam mı? Ut gelirse sen yap görevi ama bu saatte de kimse atmamaya başladı şu an, ben anlamıyorum size arkadaşlar.
Tamam. Bebeğim çok iğrenç duruyor.
Hadi.
Siz burada nasıl duruyorsunuz?
Kanka.
Şuraya içeride oynuyor.
Ha? Ne? Tamam ya, biraz yapalım hadi gel bunu. 10-15 dakika sonra kapatırız arkadaşlar.